Ben Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Pazarlar Meslek Yüksekokulu Sağlık Kurumları İşletmeciliği Bölümünden öğretim görevlisi Sema Toker. Sizlerle psikolojik ilk yardımı konuşacağız. Psikolojik ilk yardım hangi durumlarda uygulanır? Psikolojik ilk yardım nedir? Psikolojik ilk yardım tarihçesi, kullanım alanları, kullanıldığı zaman yaklaşım şekillerinin neler olduğuyla ilgili bir eğitim materyali hazırladım ve bunun üzerinden ilerleyeceğim. Şimdi sevgili katılımcılar, psikolojik ilk yardım dediğimiz şey aslında çok eski tarihlere dayanıyor. İlk olarak 2. Dünya Savaşı'nın sonunda askeri ortamlarda ortaya çıkmıştır psikolojik ilk yardım kavramı. 1970 ve 1980'lerde yaşanan kritik olaylarla ilgili çeşitli yöntemler kullanılmıştır. 1990'lı yıllarda uygulanan yöntemler ile ilgili araştırmalar yapılmış ve araştırma sonucu bazı uygulamaların bireyleri yeniden travmatize ettiğini ve ilerleyen süreçlerde de bu kişilerin posttravmatik stres bozukluğu, majör depresyon gibi çeşitli ruhsal problemler gibi belirtiler gösterdiklerini açıklamıştır. 2009 yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün Rehber Geliştirme Grubu olarak hazırlanan ilk yardım ve psikolojik anlamlandırma yaklaşımları değerlendirilerek yakın bir zamanda travmatik bir olay yaşayan insanlar için psikolojik ilk yardım yaklaşımının daha faydalı olabileceği sonucuna varılmıştır. Psikolojik ilk yardım, Travmatik Stres Araştırmaları Merkezi uzmanları etkili müdahaleleri standartlaştırmak ve netleştirmek için içlerinde IASC ve SEPAR Project'in bulunduğu birçok ulusal ve uluslararası uzman grup tarafından tüm yaş, yerel ihtiyaçlar ve kültürlere uygun bir rehber oluşturmuştur. Bakın, oluşturulan bu rehber Dünya Sağlık Örgütü tarafından 2011 yılında birçok dile çevrilmiştir ve yayınlanmıştır. Türkiye'de ise Türk Psikoloji Danışma ve Rehberlik Derneği tarafından 2014 yılında Türkçe'ye çevrilmiştir ve Psikolojik İlk Yardım Rehberi esnek bir yapıda hazırlanmıştır. Peki bu psikolojik ilk yardım eğitimi bize ne söylüyor? Psikolojik ilk yardım ne demek? Bakın, psikolojik ilk yardımda izle, dinle ve bağ kur. Bu saymış olduğum 3 tane yaklaşım şekli neyi izlememiz, neyi dinlememiz ve hangi konuda bağ kurmamızla ilgili bize farkındalık katıyor ve travma yaşayan, savaş mağdurları olan, aynı zamanda doğal afetler olarak nitelendirdiğimiz birçok olayda kullanılabilen bir yöntem. Neyi izleyeceğiz? Yaşanan kriz durumuna dikkat etmeyi. Burada ilk adım olarak neler olup bittiğini belirlememiz gerekiyor. Kimin yardıma ihtiyacı olduğunu belirleyip, güvenlik risklerini belirleyip, fiziksel yaralanmaları doğru bir şekilde tanımlayıp, acil temel ve pratik ihtiyaçlarının belirlenmesi ve bireylerdeki duygusal tepkilerin neler olduğunun gözlenmesi çok önemli. Peki biz neyi dinleyeceğiz? Öncelikle kendimizi tanıtmamız gerekiyor. Yani biz burada travmaya maruz kalan kişiyi dinlememiz gerekiyor. Bunu yaparken dikkatli ve aktif bir dinleme pozisyonu alıp başkalarının duygularını kabul edip tehlikedeki kişiyi sakinleştirip ihtiyaçlarını ve endişelerinin neler olduğunun tanımlanması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, zor durumdaki kişilerin ihtiyaçlarına ve sorunlarına çözüm bulmalarına yardımcı olmak için biz bireyleri izleyip, dinleyip ve aynı zamanda onlarla bağ kurup bilgi vermeliyiz. Kişinin sevdikleriyle ve sosyal desteğiyle bağlantı kurmasına imkan vermeliyiz. Tutamayacağımız sözleri özellikle yaşadığımız 100 yılın depremi olarak adlandırılan felaket yakın zamanda ne yazık ki bir kriz dönemi yaşadık. Bakın biz bu kriz döneminde psikolojik ilk yardımı önce izleyerek, sonra dinleyerek, sonra empati kurup karşı tarafla ilgili bir bağ kurarak devam ettirebiliriz. Psikolojik ilk yardım konuları nelerdir? Bakın, kişileri zorlamayan pratik bir bakım ve destek sağlamak, ihtiyaç ve kaygıları belirlemek, insanların temel ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olmak. Bunlar neler? Gıda gibi, su gibi, barınma gibi ya da bir konuyla ilgili bilgi alma gibi. İnsanları konuşmaya zorlamadan dinlemek, psikolojik ilk yardımın temel ilkesi. Rahatlatıp sakinleşmelerine yardımcı olmayı sağlamak, insanların bilgi edinmesi, hizmetlere ve sosyal desteklere ulaşmaları için yardım sağlanması, kişileri gelecekteki olası zararlardan gene korumak psikolojik ilk yardımın konuları arasında. Peki psikolojik ilk yardım ne değildir? Bakın, sadece profesyonellerin yapabileceği bir uygulama değildir. Profesyonel psikolojik danışmanlık değildir. Gene biz psikolojik ilk yardıma P diyoruz. P, strese neden olan olayın detaylı bir şekilde tartışılmasını içermediği için psikolojik bir anlamlandırma değildir. Kişilere başlarına ne geldiklerini analiz etmelerini ya da zaman ve olayları sıralamalarını istemek değildir. P, insanların hikayelerini dinlemek için hazır bulunmayı içermesine rağmen onlara olaydaki duygu ve tepkilerini anlatmaları için baskı yapmak değildir.
Peki PİY nedir? Bakın PİY yani psikolojik ilk yardım, psikolojik anlamlandırma müdahalesinin daha etkili bir alternatifidir. Bununla birlikte PİY uzun dönemde iyileşmede en yararlı faktörleri içermektedir. Peki bunlar nelerdir? Güvende hissetmek, başkalarıyla bağlantı kurmak, sakin ve geleceğe umutla bakmak. Normal bir şekilde baktığımızda kendi hayatımızda da uygulayabileceğimiz aslında bir yaklaşımdır PİY eğitimi. Bakın herkes güvende olmak ister, herkes sosyalleşmek ister, herkes geleceğe daha umutla bakıp değil mi yaşamış olduğu problemleri üstesinden gelebilmek için belirli bir sosyal çevre ister. Ve bu sosyal çevresinin de kendisini desteklemesini ister. O nedenle burada sosyal, fiziksel ve duygusal desteğe erişme ve gerek birey gerek topluluk olarak kendilerine yardımcı olabileceklerini hissetmek isterler. Peki PİY kim, ne zaman ve nerede yapılmalı? Kimin içindir bu PİY eğitimleri? PİY yakın bir zamanda ciddi bir kriz durumuna maruz kalmış stresli insanlar içindir. PİY hem çocuklara hem yetişkinlere uygulanabilir. Fakat kriz yaşantısı geçiren herkes psikolojik ilk yardıma ihtiyaç duymayabilir. Ya da bu yardımı istemeyebilir, böyle bir talebi olmayabilir. O nedenle biz izleyeceğiz, dinleyeceğiz ama karşı taraftaki birey bu yardıma açık biri ise, gerçekten böyle bir yardıma ihtiyacı varsa biz bunun için devreye gireceğiz. Bu durumlarda yardım istemeyen kişileri zorlamamak, sadece destek istedikleri anda kolayca ulaşılabilir olmak gene psikolojik ilk yardım eğitiminin temel taşı. Peki arkadaşlar, biz psikolojik ilk yardımda neyi yapıp neyi yapmamalıyız? Bakın Dünya Sağlık Örgütü'nün 2011 yılında saha çalışanları için hazırlamış olduğu bir rehber var. Neleri yapmalıyız? Bir kere dürüst ve güvenilir olmalıyız. İnsanların kendi kararlarını verme haklarına saygı duymalıyız. Kendi ön yargılarınızın ve eğilimlerinizin farkında olun ve onları bir kenara bırakın. Yani karşı tarafta travma yaşayan ya da bir doğal afet sonrasında yakınlarını kaybeden bireyler sizlere kendi hayatlarıyla alakalı sıkıntılarını anlatırken siz kendi hayatınızla ilgili örnekler sunmayın. Sadece dinlemeniz bile psikolojik ilk yardım yaklaşımında karşı tarafa kendisini iyi hissettirtebilir.
İnsanları şu an yardım istemeseler dahi ileride istediklerinde yardıma ulaşabilecekleri konusunda bilgilendirin. Mahremiyete saygı gösterin ve gerekiyorsa hikayeleri gizli tutun. Kişilerin kültürüne, yaşına ve cinsiyetine uygun bir şekilde davranın. Peki neleri yapmayın? Bu yaklaşımda zarar verici, tekrar travmatik bir deneyimi hatırlatıcı ya da kişilerin gelecekle bağını kopartıcı, yardım ederken aslında zarar verici yaklaşımlarda bulunmayın. O nedenle psikolojik ilk yardımda neleri yapmamalıyız bir de ona değinelim. Bir yardım sağlayıcı olarak ilişkilerinizi kötüye kullanmayın. Yardım karşılığında para ya da herhangi bir iyilik istemeyin. Yerine getiremeyeceğiniz sözler ya da yanlış bilgiler lütfen vermeyin. Becerilerinizi abartmayın. Neticede bir insansınız ve yapabileceğiniz yardımların bir sınırı var. Dolayısıyla gerçeği yansıtmayan, karşı tarafın umutla beklediği gereksinimlerini, ihtiyaçlarını sanki yapabilecekmişsiniz gibi onlara tutamayacağınız sözler lütfen vermeyin. Kişileri yardım almaya zorlamayın. Israrcı ve rahatsız edici olmayın. Size hikayelerini anlatmaları için baskı hiç yapmayın. Kişilerin hikayelerini lütfen başkalarıyla paylaşmayın. Kişileri, eylemleri ya da duygularından ötürü yapmış oldukları belki ağlayacak, belki bununla ilgili yas sürecine girecek. Çünkü bizim empati kurma yeteneğimiz, karşı tarafın anlayabilme biçimimiz aslında aynı yoldan yürümemize bağlı. Biz sadece onları yaşamış olduğu problemlerle birlikte destekleyebiliriz. Tabii karşı taraf böyle bir gereksinime ihtiyaç duyuyorsa. Bakın, psikolojik ilk yardımın tek başına yetersiz kaldığı ve kişinin daha ileri düzeyde desteğe ihtiyaç duyduğu durumlar olabilir. Bu noktada PİY sağlayan kişi kendi limitlerini bilmeli ve gerekli kişileri, bu tıbbi personel, meslektaşlar veya alandaki diğer insanlar, yerel otoriteler, toplum liderleri ve dini liderler gibi en uygun kaynağa yönlendirilmesi gerekiyor. Afet sonrasında daha ileri bir acil desteğe ihtiyacı olabilecek bireylerin de bu şekilde gruplanması ve bu durumdaki insanların yaşamlarının kurtarılması için tıbbi desteğe veya diğer yardımlara ihtiyaçları var. Bakın, yaşamış olduğumuz 100 yılın afeti olarak değerlendirilen afette, depremde öncelikle ne oldu arkadaşlar? İnsanların barınma ihtiyacı, yemek problemleri, kıyafet ihtiyacı değil mi? Bakın, bir anda insanların yaşamları travmatik bir şekilde olumsuza döndü. Ve bu insanlar evlerinden oldular, yakınlarını kaybettiler. Bununla ilgili işte işlerine gidemediler. Değil mi? İşte sınava hazırlanan çocuklar için ekstra bir stresör kaynağı oluştu.
Dolayısıyla yapay dershaneler kuruldu, değil mi? Konteynerler içerisinde sahra hastaneleri kuruldu. Ne oldu? Kızılay'ın göndermiş olduğu çadırlar, konteynerler bir anda bakın bunların hepsi aslında bir nevi psikolojik ilk yardım yaklaşım şekillerinden. Biz acil olarak onların gereksinimleri neyse devlet olarak, millet olarak bu vatandaşlarımızın yanında olup onların geleceğe daha umutla bakmasını, kaygı düzeylerinin, yaşamış olduğu travmanın daha yıllar sonrasındaki belirtilerinin azalması için biz ne oldu? Toplum olarak bir birlik olduk. Aslında bu da bir yardımdır sevgili arkadaşlar. Acil, ileri düzey desteğe daha fazla ihtiyacı olan insanlar gruplandırmak gerekiyor dedik. Peki bunlar kimler? Herkes bir travmayı gerçekten aynı ölçüde mi kaldırabilir? Ya da herkes yaşamış olduğu bir olayda aynı şekilde geleceğe umutla mı bakabilir? Hayır, herkes aynı problemi yaşasa bile aynı problemlerle sağlıklı bir şekilde yoluna devam edemeyebilir. Mesela yakınlarını kaybeden bir bireyi düşünelim. Burada eğer ki çocukları varsa belki yaşamış olduğu kayıpla birlikte o çocuklarına bakamayacak düzeye gelebilir. O nedenle tam da burada eğer ki onun sizin desteğinize ihtiyacı varsa ne olur çocuklara <clears throat> bakmanız gerçekleştirilebilir. Ya da acil bir medikal bakıma ihtiyacı olan ciddi hayati tehlike taşıyan yaralılar varsa, yani buradaki aciliyeti bizim belirlememiz ve öncelikli olarak onlara bu PİY eğitimini sunmamız çok önemli. Bakın kayıplarla birlikte özellikle yaşanılan deprem felaketinde kayıpları olan, belki tüm yakınlarını, tüm sevdiklerini kaybeden bireyler suisit girişiminde kendine zarar verme davranışı sergileyebilirler. Aynı zamanda başkalarına zarar verebilecek bir insan haline de gelebilirler. Bu bireylerin acil gruplandırılması lazım ve psikolojik ilk yardım eğitimlerinin de yaklaşımlarının da bu gruba göre şekillendirilmesi çok kıymetli. Peki psikolojik ilk yardım eğitimi ne zaman verilir? Bakın insanların yardım ve desteğe ihtiyacı stres kaynağı olaydan uzun bir süre sonra da devam etmesine rağmen psikolojik ilk yardım kriz olayından etkilenen insanlara hemen yardım etmeyi amaçlar. Stres altındaki kişilerle ilk temasa geçtiğiniz anda psikolojik ilk yardım sağlayabilirsiniz. Bakın bu yardım genellikle afet sırasında ya da afetten hemen sonra uygulanmalı. Fakat bu yardım olayın ne kadar sürdüğüne ve çeşidine göre bazen günlerce ya da haftalarca sunulabilir.
Peki biz bu PİY eğitimlerini nerede sunacağız? PİY eğitimleri yeterince güvenli bir yerde sunulabilir. Bunun için genellikle olay, kaza yeri ve yardım hizmetlerinin verildiği sağlık merkezleri, sığınaklar, kamplar, okullar veya gıda yardımlarının dağıtıldığı yerler, konteynerlar değil mi? Bakın birçok yerde bu psikolojik ilk yardım eğitimi yaklaşımı sunulabilir. İmkanlar uygun olduğunda PİY'i özel olarak konuşabilecek bir yerde vermeye çaba gösterilmeli. Bakın çocuklarla ilgili olarak oyun terapileri değil mi? Ya da işte çocuk oyun merkezleri, konteyner kentlerde öncelikli olarak çocukların, yaşlıların ya da bir engeli olan bireylerin gruplara ayrılarak öncelikli olarak onların desteklenmesi çok kıymetliydi. Ve böyle bir yaklaşım sergilendiğini de siz de deneyimlemişsinizdir. Cinsel şiddet gibi belli tip kriz durumlarına maruz kalan bireylerde kişinin itibarına saygı ve gizliliği için mahremiyetin sağlanmasına özellikle hassasiyet göstermeniz gerekir. Psikolojik ilk yardım uygularken yararlanacağımız bir takım iletişim becerileri vardır. Bunlar özellikle sözlü olmayan iletişim. Yani siz yakınlarını kaybetmiş bir depremzedenin yan tarafında olabilirsiniz. Açık bir fiziki görüntü sergilemelisiniz. Uygun bir mesafede durmalısınız. Sık sık göz teması kurup sakin ve huzurlu görünmelisiniz. Yani sizin o sakinliğiniz karşı tarafa yansımış olmalı. Özellikle de elinizde bir su şişesi gibi bir şey varsa, bakın eğitimlerde bile bazen elimizde bir kalem olabilir ya da işte bir materyal olabilir. Bakın bunlar insana kendini güçlü hissettirtebilir. Ya da kişi ayaktaysa bir sandalye temin edip lütfen oturabilirsiniz, bakın işte ben şuyum deyip kendinizi tanıtmanız, onu dinleyebilme ihtimalinizin olduğunu paylaşmanız. Tabii ki dediğim gibi onun böyle bir psikolojik ilk yardıma ihtiyacının olduğunu, gereksiniminin olduğunu nasıl anlıyorsunuz? Zaten o kişiler size yaşadığı sıkıntıları gerek ağlayarak, gerek size sarılarak, gerek size bir mesafede durarak fiziksel olarak bunu hissettirtebilirler. O nedenle sözlü olmayan iletişimi tercih etmek önemli. Peki iletişim becerilerinde biz empati kurmalıyız. Yani olayları, durumları etkilenen bir bireyin bakış açısıyla bakabilmeyi öğrenmeliyiz. Saygı duymalıyız. Durumdan etkilenen kişinin itibarını ve değerini göz önünde bulundurmalıyız. İçten bir birey olmalıyız. Zor koşullarda insanlara güven vermek çok kolay bir şey değil. Karşı tarafın sizin bu içtenliğinize cevap verebilmesi de çok kıymetli. O nedenle koşulsuz bir şekilde kabul edip kişinin yeniden kendisine güven duymasını sağlamak, geleceğe daha umutla bakmak, yaşadığı sürecin ne kadar zor bir süreç olduğunun sizler tarafından dinlenilmesi gene çok değerli.
Burada toplumu harekete geçirmek, aynı zamanda sevk etmek ve yönlendirmek. Nasıl yönlendirebiliriz? Kişinin çocukları vardır, beslenme ihtiyacı vardır, bez ihtiyacı vardır, değil mi? Bununla ilgili gerçekten neye gereksinimi varsa siz eğer ki bir psikolojik ilk yardım yaklaşımında bulunuyorsanız dediğim gibi yani bu kişi bir bebek bezine ihtiyacı olduğunu, bir mamaya ihtiyacı olduğunu ya da bir içme suyuna ihtiyacı olduğunu size dile getiriyorsa bakın psikolojik ilk yardımda bulunurken çeşitli bağlantılarınızın olması gerekiyor. Yani hangi birime ulaşmalı ya da barınma ihtiyacıyla ilgili diyelim ki bir çadır ihtiyacı var ama siz bu ihtiyacını bile karşılamadan gereksiz vaatlerde bulunduğunuzda o kişi tabii ki de sizin bu yardımınızı kabul etmeyecektir. Belki sizden önce birçok kişi tutamayacağı sözler vermiş olabilir. O nedenle bizler psikolojik ilk yardım uygularken yönlendirmeden önce gerekli bağlantıları, gerekli telefon numaraları ya da bu bireyin iletişime geçebileceği yaklaşımları ya da adresleri bu bireylerle paylaşmamız gerekiyor. Özellikle de temel ihtiyaçları biz karşılayabiliyorsak, işte konteyner kentlerden eğer ki kişinin bir sağlık gereksinimi varsa onunla ilgili yönlendirme yapıp da bir gereksinimi bile azalıyorsa inanın ki işte o içtenlik, güven, onun adına kurduğunuz empati yerini bulmuş oluyor. Bakın burada sürdürülebilir projelerin planlanması gerekiyor. Mesela sürdürülebilir projeler neydi? Önce çadır yardımı yapıldı. Bir anda yurt dışından gelen yardımlar oldu. Yaşamış olduğumuz deprem felaketiyle ilgili konteyner kentler oluşturuldu. Sahra hastaneleri kuruldu. Bir anda eğitim eksik kalmasın diye yani konteyner eğitim alanları gerçekleştirildi. Gönüllüler birçok konuda gidip oradaki vatandaşlarımızı desteklediler. Ama bunların sürdürülebilir olması çok önemli. Yani herkes elini eteğini çektiğinde, bu yaklaşımlar durduğunda işte o zaman ne oluyor biliyor musunuz? O zaman bu kişiler yoksunluğa giriyor. Bu kişiler daha çaresiz, daha umutsuz, özellikle de yas sürecini, kayıpları varsa yaşama süreci çok daha travmatik olabiliyor. Biz de tam bu travmaların olduğu noktalarda bu yaklaşımı sergilememiz çok kıymetli. Bilgi merkezinin oluşturulması lazım. Bireyler gereksinimlerini nereden karşılamalarıyla ilgili bilgi alabileceği hatların oluşması gerekiyor. Özellikle eğitim. Gerek uzaktan, gerek örgün, gerek konteyner kentlerde yer alan işte yapay dershaneler, dediğim gibi eğitmenlerin bir anda oraya gönüllü olarak gitmesi, öğrencilerin kaygı düzeylerini ya da umut düzeylerini yeniden harekete geçirmeleri çok değerli.
Aynı zamanda çalışana destek verilmesi ve bireylerin kaldıkları, eğer devam ettikleri bir iş varsa ya da devam edemeyecek durumdalarsa bunların desteklenmesi çok önemli. Bunlarla ilgili izleme, değerlendirme, ihtiyaçların belirlenmesi, gerekli önlemlerin bu izlem ve değerlendirmeler sonucunda alınması çok değerli. Sonuç olarak son yıllarda yaşanan felaketler nedeniyle felaketlere karşı hazırlanmak, felaket esnasında olası duruma yanıt vermek ve felaket sonrası durumda rehabilitasyonu sağlamak tüm sağlık disiplinleri için son derece önemli. Psikolojik ilk yardım felaketi yaşayan ve ondan etkilenen bireylerin göstermiş oldukları reaksiyonların anlamaya odaklanması gerekiyor. Bakın, psikolojik ilk yardım tüm insanların temel ihtiyaçları karşılandığında ve gerekli desteğe erişebildikleri durumlarda stresli olaylarla baş edebilme yeteneklerinin olduğu varsayımı üzerine kurulmuş. Bundan dolayı empatik ve pragmatik yaklaşımlar ile bireyin kendi baş etme yeteneklerini harekete geçirmek iyileşmelerini sağlar diyorum. Bununla ilgili almış olduğunuz eğitimler, yaklaşımlar ve insanlara yardım etme seviyeniz, neleri yapıp neleri yapmama becerilerinizi öğrendiğinizde bu insanların daha sonraki zamanlarda travma sonrası stres bozukluğu hastalığına ya da majör depresyon gibi ya da suisit girişimleri gibi yaklaşımlarda bulunmalarının önüne geçilmiş oluyor. Başka eğitimlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.